Ekonomik durumlar nasıl?
Vallahi ekonomik durumlar kötü.
Niye kötü abi?
Neden kötü? Yani ben anlatayım isterseniz, var mı zamanımız?
Zamanımız var abi. Kanal senin, anlat.
Şimdi şöyle, ben
Tüm Türkiye seni dinliyor abi. Anlat buyur.
23 yaşındayım. Üniversiteden mezun oldum. Başarılı bir puanla yani, iyi bir ortalamayla. İş arıyorum. Ben yazılım bölüm mezunuyum. Yani şu an sektör iş bulma konusunda en geniş sektör. Yani yapmamız gereken her şeyi yapıyoruz. Gidip görüşüyoruz insanlarla, mail atıyoruz, iletişime geçiyoruz ama kimse mesela adam seni almıyor yani işe. Hiçbir eksiğin olmamasına rağmen. Yani insanlar zaten bir şeyleri üretirken bir sürü harcama yapıyorlar. Bunları karşılamıyorlar. Doğal olarak seni de almıyorlar yani. 23 yaşındayım mesela, genç bir insanım. Araba almak istiyorum. Hayallerim var, hedeflerim var. Size şöyle söyleyeyim. 3 ay önce bir araba takip ediyordum, bir araç. Yani almak istiyordum. Araç yaklaşık 50-60 bin lira bandındaydı. Yani şu an 85-90 bin lira bandında istediğim araç. Yani hayal bile kuramıyoruz artık yani bu duruma geldik. Yani buradan bir de mesaj vereyim. Yani bu artık hani bu ikinci el arabalarda artık şu fiyatları şişirmeyin kardeşim yani. Vallahi yani artık hani bir araba alalım biz de altımıza, bir şeyler yapalım, gezelim tozalım yani. Yeter yani. Ya bıktık yani vallahi artık şeyimiz kalmadı, dermanımız yani. Bu adam da üniversite mezunu, bu adam da işsiz yani. Yani göremiyoruz hani şu bir mantıklı hareket göremiyoruz. Gelip de birisi hani biz bunu bu şekilde düzeltiriz gibi hiçbir inandırıcı bir şey sunmuyorlar yani. Ya o yüzden de yani yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal yani. İnsanları çözümsüz bırakıyorlar. Ya ben mesela gitmek istiyorum yani. Ülkemi çok seviyorum. Dediğim gibi ben mesela milliyetçi bir insanım. Milli duygulara bağlı bir insanım. Ama gitmek istiyorum yani. Buna mecbur bırakıyorlar insanları. Sana hiçbir şans sunmuyorlar yani. Paranı kazanamıyorsun yani. Artık bu şansın bile yok.
Peki nasıl geçiniyorsun şu anda? Ne yiyip ne içiyorsun? Nasıl geçiniyorsun? Ne yapıyorsun?
Şu an nasıl geçiniyorum? Günlük işlerde çalışıyorum. Hem okuyup hem de gidip günlük yevmi işlerinde çalışmaya gidiyorum. Ondan sonra annem mesela asgari ücretle çalışıyor. Annemle tek başıma yaşıyorum yani. Bir asgari ücretle yaşıyoruz yani. 2850 lirayla kirada oturmamıza rağmen evi döndürüyoruz. Şükür yani ucucunu ekleyerek. Yani dediğim gibi bu şekilde yani nasıl geçindiğimizi bile bilmiyoruz yani. Zaten bir birikim yapmamız söz konusu değil. Yapacak hiçbir şeyimiz yok yani. Şu an öyle yaşıyoruz.
Yani yurt dışına gidip de yine yazılım vesaire işlerle mi uğraşmak istiyorsun? Yoksa hani garsonluk bile olursa olsun yeter ki kurtulayım gideyim modunda mısın?
Kurtulayım gideyim yani, ne iş olsa yani inşaat işinde bile çalışmaya razıyım yani. Hani hakikaten en azından çalıştığım zaman hayatıma bir şeyler katabilip yani orada çalışsam örneğin inşaat işinde aldığım parayla Türk lirasına çevirsek ya burada kendime çok rahatla evimi, arabamı, her şeyimi alacak konumdayım yani. Bana bu imkanı sunabiliyorlar.
Tamam abi, sen şimdi yurt dışına git bir yerde bir garsonluk yap. Örnek veriyorum.
400 dolar gönder burada anneye.
Evet.
Annenin çalışmaya ihtiyacı kalmaz ki.
Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Yani zaten
Asgari ücretle gidip sürüneceğine kadıncağız. En azından asgari ücretten daha fazla bir para alır.
aynen öyle yani. Kesinlikle canım, kesinlikle. Bizim zaten derdimiz bu. Yani bugün ya bir de şöyle bir durum var. İnsanlar mesela ben yazılım mezunuyum. Benim ilgilendiğim alan otomasyon. İnsanlar senden hem yazılımla uğraşmanı, hem işte ne bileyim ürettiğin makinenin mekaniğiyle uğraşmanı, hem elektriğiyle uğraşmanı istiyorlar. Yani her şeyi bekliyorlar. Ya fakat sana verdikleri ücret 3500 lira yani asgari ücret.
Boş kaldığında şuralara paspas dağıt. Çay da getir.
Ya aynen. Yani çay getir götür. Ya yani böyle bir mantık yok yani. Ben her şeyi yapacaksam sen bana 3500 lira veriyorsan kardeşim yani ben seni tek başına döndürüyorsun benim üstümden fabrikayı. Ben ne anladım bu işten yani? Yani her şeyi bekliyorlar. Para vermeye gelince kimse para vermiyor yani.
Gençlerin şükürsüz olduğunu, minnetsiz olduğunu söylüyor bazı röportaj yaptığımız kişiler. Sen o zaman şükretmiyorsun yani 3500 lira maaşa şükretmiyorsun.
Ya ben size şöyle söyleyeyim. Yani o şükreden insanlar ya bilmiyorum ne şartlarda yaşıyorlar. Yani nasıl bir bağlantıları var. Benim hiçbir siyasi bağlantım yok. Hiçbir kurumla yani. Ne iktidar ne muhalefet hiçbir siyasi bağlantım yok. Yani ne yapacağız yani? Yani nasıl şükredelim halimize? Yani elimizde çok iyi imkanlar var. İnsanlar gel hani başla çalışmaya başla, maaşını al, her şeyi yapabilirsin diyorlar da biz mi yapamıyoruz yani? Yok ki yani imkan yok. Ya bulsun gelsin onu diyen insana ben yani gelsin konuşalım burada. 20 tane şirkete CV'mi yolladım. Gerçekten de dolu. Yani bunu şey için söylemiyorum. Yani 10 numara 5 yıldız yapabileceğim her şeyi yapmışım. Gönderiyoruz. Adamlar cevap dahi vermiyorlar yani. Ya bırakın hani olumlu olumsuzu cevap dahi vermeye tenezzül etmiyorlar. Adam diyor ki sen yeni mezunsun diyor. Ben seni neden işe alayım diyor. Sen mesela işe almadın beni. Diğeri işe almadı. E ben nasıl yetişeceğim kardeşim? Nasıl ben iş öğreneceğim, meslek öğreneceğim yani? Olay bundan ibaret yani. O şükreden insanlar bana bir sebep sunacak. Diyecek kardeşim sen şunu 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 yapabiliyorsun. Ülkede diyecek ekonomi çok iyi. Ondan sonra yani insanların huzuru mutluluğu yerinde. O ülkemizde hiç ya kediye tecavüz ediyorlar bu ülkede ya. Yani hani parayı pulu da geçtim yani. Onu diyen arkadaşlara parayı pulu da geçtim. Ya kediye köpeğe tecavüz ediyor insanlar artık ya.
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz.
Absürt, inanılmaz yani artık insan üzüleceğimiz şeylere gülmeye başlıyoruz yani. Ya böyle bir saçma bir sistem olamaz yani. Abi yani huzur da yok, mutluluk da yok, ekonomiyi, parayı da geçtim yani artık.
Peki ne yapacaksın? Yani başvuru yapıyorsun, cevap gelmiyor. Yevmiye işlerde çalışıyorsun, idare ediyorsun şimdilik. Ne olacak yani? Ne zaman evleneceksin? Ne yapacaksın? Yani hedeflerin tutmuyorsa şu anki gelecekte ne görüyorsun kendinde? Nasıl bir şey görüyorsun?
Ya şöyle zaten evlilik gibi yakın zamanda hiçbir hayalim yok. Çünkü yani bir aile kurabilmek için evini alman lazım. Ne bileyim yarın bir gün çocuğun olduğu zaman belli masraflarını karşı. Zaten ben kendi masrafımı karşılayamıyorum yani. Zaten bunu yapamam yani. Ya ama geçim konusunda da ne yapıyorlar? Seni mecbur bırakıyorlar. Gel diyor sen temizlik yapacaksın diyor. Ben yarın bir gün belki de gireceğim bir inşaata veya da gireceğim bir temizlik işine. Bunu mecbur yapmak zorundayım. Üniversite mezunuyum. Ama adam diyor ki sen diyor temizlik yapacaksın kardeşim diyor. Beni buna mecbur bırakıyor yani.
Peki Senin kadar okumamış, senin kadar mezuniyeti ve bilgisi olmayan birçok insan, birçok genç akranın nice kademelerde bu seni nasıl etkiliyor?
Ya bu zaten liyakatın sıfır olduğu anlamına gelir. Yani bu sadece dediğim gibi yani iktidar kısmında değil, muhalefet kısmında da yani benim tanıdığım insanlar da var. Ya adama bakıyorsun yani senin üçte birin donanımında değil. Ne bir genel kültür olarak ne bileyim ne meslek bilgisi olarak. Ama bakıyorsun adam en üst konumda. Sonra da geliyorlar liyakattan bahsediyorlar, kul hakkından bahsediyorlar yani. Ya bugün çıksın iktidarı savunan insanlardan biri gelsin desin kardeşim bu ülkede herkes hakkıyla hukukuyla bulunduğu konumda desin. Ben gideyim elini öpeyim. Kanıtlasın bunu bana. Ve bunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorsa ben elini öpeceğim yani. Ben hiçbir şeyde itiraz etmeyeceğim yani. Ya çevremizde kaç tane oluyor yani ya? Ya liyakat yok, adalet yok, şey yok. Ya ben kötüysem beni alma, tamam mı işe? Ben kötüysem beni işe alma. Yetersizsem alma. Ama sen gidip benden yetersiz insanı alıyorsan o konuma, sen kul hakkı yiyorsun, sonra da geliyorsun Müslümanlıktan bahsediyorsun, İslam'dan, dinden bahsediyorsun. Ben sana neyine inanayım yani? Sen benim gözümde insan bile değilsin yani. Bırak hani Müslümanlığı, insanlığı. Yok yani böyle bir şey.
Peki şu anda hiçbir muhalefette isim yok mu aklında? Bu durumu tam tersine çevirebilecek, bu durumu düzeltebilecek bir...
Ya şöyle şunu da söyleyeyim. Geçen gün bir haber okudum. Bilmiyorum ne kadar doğru. Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday gösterilme gibi bir durumu varmış Cumhurbaşkanlığına.
Doğru, evet.
Öyle bir şey duydum. Ya buradan sesleniyorum gerçekten.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Kemal Kılıçdaroğlu diye bir açıklama yaptı.
Evet. Evet, evet.
Doğruluğu tam onaylanmadı ama.
Sanırım CHP'nin içinden birkaç kişi söylemiş. Biri dillendirmiş. Ya buradan sesleniyorum. Gençlere eğer biraz fikrine saygınız varsa sakın aday olmasın yani. Ya büyük istirham ediyorum yani.
Sence kim aday olmalı?
Ya yani bugün yani Mansur Yavaş gibi kendini belli bir seviyeye çıkarmış. Yaptıklarıyla insanlara kendini sevdirmiş. Yani bir de siyasi olarak düşünürseniz hani sadece kendi çevreniz değil. Mesela Mansur Yavaş MHP tabanlı bir insan. Yani oraya da bağlantıları var, dayanıyor. Yani herkesi kapsayabilecek.
O kesimin de oyunu alabileceğine inanıyorsun.
Tabii ki canım, tabii ki. Ya Kemal Kılıçdaroğlu 10 yıldır iktidarda, 10 yıldır seçim kaybediyor.
Muhalefette.
Muhalefette, özür dilerim. Yani 10 yıldır muhalefette, 10 yıldır seçim kaybediyor. Yani var mı başarısı yani biz mi görmüyoruz yani? Yok. Yok yani, yoksa zorlamayacaksın. Ekrem İmamoğlu var, Mansur Yavaş var, ne bileyim veyahut da hani Meral Akşener var.
Meral Akşener var mesela.
Yani tabii ki desteklerim.
Destekler misin?
Neden desteklemeyeyim yani? Desteklerim ya.
Anladığım kadarıyla Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına kim gelirse gelsin sen desteklemeyi düşünüyorsun.
Ya tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu hariç yani herkesi desteklerim, onu söyleyeyim. Yani sandığa gitmem. Yani onu net bir şekilde söyleyeyim. Ya çünkü artık ağzımız yandı yani. İnsanları salak yerine koyuyorlar. Olmuyorsa olmuyordur. Bırakırsın koltuğunu, olacak insanlara devredersin. Yani bunun dışında olacak hakikaten akıllı, mantıklı, gerek bilim, gerek kültür, gerek yani gençlere hitap edecek alanlarda bir şeyler söylemeleri lazım. Ya Kemal Kılıçdaroğlu gelmiş kaç yaşına? Olmaz abi yani. Sen başka bir devrin insanıydın. Senin devrin artık kapanıyor. Bitti yani. Bırak gençlere devret yani.
O yüzden dediğim gibi yani onun dışındaki bütün adayları desteklerim yani. Hani çok absürt bir insan olmadığı sürece yani.
Senin akranların şu an Amerika'da, Kanada'da, yurt dışında yani genel olarak Türkiye haricindeki <laughs> her yerde senin yaşındakiler geziyor, tozuyor.
Evet. Evet. Türkiye'den hariç. Evet.
Bu sene hangi ülkeye tatile gitsem diye düşünüyor. Sen daha buradan köye gidemiyorsun belki. Nerelisin bilmiyorum da.
Ya Tokatlıyım çok hakikaten yani.
Köye bile gidebildin mi mesela? Veya gidebilecek misin bu sene?
Yani önceden konuşsak yani anca bu kadar söylerdiniz. Yani Tokatlıyım. Gidip mesela bir hafta hani tatil yapmak istedim. Gidip kafamı dağıtayım.
Tatil de yani gideyim otelde kalayım falan filan.
Yok öyle bir şey yok zaten yani.
Varsa babaanneden, nededen bir ev varsa gideceksin oraya akraban yani.
Aynen. Aynen orada kalıp bir hafta yani temiz köy havası almak. Ya şu an onu bile yapamıyoruz yani. Ya yapamıyorum çünkü neden yani? Bilet parasıdır, şudur budur, kalacak yerdir, yemem içmemdir. Bunu denkleştiremiyoruz yani. İmkansız bir şey yani. Ya bu kadar düştüysek biz zaten bitmişiz demektir yani. Ben kendi memleketime gidemiyorsam yani yapacak hiçbir şey yok. Bitmişiz biz yani. Ne diyebilirim ki?
Arkadaşların da düşünüyorlar mı böyle yurt dışına gidelim, kaçalım gidelim yeter kurtulalım falan gibi tarzda mı düşünüyor?
Evet. Yani çevremde birçok insan var. Yani artık hani insanlar iltica etmeyi bile düşünüyorlar yani. Hani kaçalım da abi nasıl olursa olsun. Ya gelecekten hiçbir umutları yok. Hiçbir umutları yok. Yani artık diyor ki hani ya bundan sonra diyor iç savaş çıkar diyor. Yani hani ekonomik maddi şeyleri geçtik artık. Hani onları bir kenara koyduk. Huzur yok, mutluluk yok. Yani bundan ben çocukluğumda 15 sene önce insanlar böyle değildi yani. Yani bir iletişim vardı, bir saygı vardı, bir komşuluk vardı. Şimdi hiçbiri yok. Yani mesela eskiden serserisi, iti kopuğu birlikte takılırdı. Onların bölgesi ayrıydı. Mesela normal temiz insanlar ayrı takılırdı. Şimdi serseri, it kopuk, temiz insan hepsi birbirine girdi yani. Herkes iç içe. Ya bugün başına bela almamak mümkün değil bu ülkede. Yani yolda giderken bile yani biliyorsunuz bu Avcılar Esenyurt bölgesi özellikle böyle. Yani başınıza bela almamak hiçbir şey yapmıyorken bile çok zor bir şey yani. Ya bıktık artık yani. Bir huzur gelsin, bir mutluluk gelsin paradan önce yani. Bir hukuk gelsin, hukuk eşitliği, kadın eşitliği gelsin, hayvanlara bir hak koruma gelsin. Ya bu nedir ya? Her gün haber duyuyoruz. Kadına tecavüz, hayvana tecavüz, vuruyorlar, öldürüyorlar. Ya vallahi bıktık yani. Bıktık artık. Umarım bu gençlerin dilinden anlayan, insan haklarından anlayan, hukukun eşitliğinden anlayan, yani güzel bir yönetim gelir, artık güzel günlere bir kucak açarız. Ülkemizde yaşarız, iş bulma imkanı olur. Ülkemize, vatanımıza, milletimize bir katkı sağlama imkanı olur. Güzel güzel yaşarız yani. Umarım bir şeyler düzelir. AK Partililer de artık yani inanın benim çevremde de çok arkadaşım var yani. AK Parti'ye oy atmış, ailesi oy atan. Ya adamlar ailesinden gizli saklı CHP oy attılar yani İmamoğlu'na. Kaç tane arkadaşım yani. Yani artık bitti yani bu devir. Yani artık ekmek, adalet, hak, hukuk yani. Artık partiden çıktı bu iş yani. Umarım güzel olur, umarım düzelir yani. Artık bir umut yani. Bir umuttur yaşamak diyelim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sedat Peker'le de bitirdin.
Aynen reisle de bitirelim.
Sağ ol.
<laughs> Kolay gelsin.
Hoşça kal. Çok sağ ol.